Merhaba gençler. Bugün bağıl hareketle ilgili soru çözümü yapacağız. Ee, birinci sorumuz şu şekilde. Eşit kare bölmelere ayrılmış düzlemde sabit hızla hareket eden K L M araçlarından K'nın M'ye göre hızları e, V K ve V M, L'nin K'ya göre hızı K'nın K ile M'nin yere göre hızları pardon V K ve V M, L'nin K'ya göre hızı V L K olduğuna göre M'nin L'ye göre hızı nedir? Şimdi yere göre hızları vermiş. K'nın hızı V K, diğerinin V L. Bir de L'nin K'ya göre hızı demiş. Buna da V L K demiş. Ee, şimdi K ile M'yi vermiş ve L'nin K'ya göre hızı. L'nin K'ya göre hızı nasıl yazılır? L'nin K'ya göre hızı neye göre demiş? K'ya göre. O zaman bunu ters çeviriyorduk. Yani V L eksi V K cinsinden yazıyorduk. Buradan e, K'yı vermiş bize, L, L'yi bulabiliriz buradan. Bulalım. L'nin K'ya göre hızına K'yı eklemem lazım. Yani vektörel toplam yapmam gerekiyor. Şimdi L'nin K'ya göre hızına K'yı ekleyeceğim. Yani şöyle ekledim bunu. Ne çıktı? L bu şekilde çıktı. Yani L'nin hızı bu şekildeymiş. Peki M'nin L'ye göre hızı ne oluyor? Burada L'ye göre dediğine göre L gözlemci. M'nin L'ye göre hızı e, V M'yi V L'den çıkararak buluruz. Şimdi V M belli. V'nin, L'nin de yere göre hızını bulduk. İsterseniz bunların başlangıç noktalarını birleştirelim. O şekilde de bulunabilir. Ya da direkt işte şuradan başladım. Şuraya geldim. Bunun ucuna L'nin tersini ekleyeceğim. L'nin tersi nedir? Budur. Başladığım noktadan biten noktaya çizilen vektör de bana M'nin L'ye göre hızını verir. Yani sonucumuz şu şekilde karşımıza geldi. Peki diğer soruya bakalım. Akıntı hızının sabit ve bir metre bölü saniye olduğu ırmakta motor yere göre üç kök iki metre bölü saniye sabit hızla O noktasında şekildeki gibi harekete başladığı anda M noktasından da bir yüzücü kıyıya paralel olarak sabit hızla yükme, yüzmeye başlamıştır. Şimdi ırmağın genişliği on beş metre olduğuna göre yüzücünün motorla aynı sürede N noktasına gelebilmesi için suya göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olması gerekir? Şimdi burada yere göre hızı vermiş. Bu artık suya göre hız eklenmiş hali. Bu arkadaş bu şekilde N noktasına varıyor. Şöyle gidiyor. Peki burada bir yüzücü daha varmış. Bunun suya göre hızını sormuş. Yani suya göre hızına mesela e, V M diyelim.
Ya da su diyelim hadi. M ile buradakiyle karışmasın. E, suya göre hızına ile N noktasına varacak. Peki bunun yere göre hızı belli. Bunu bileşenlerine ayırırsak üç metre bölü saniye bu tarafa, üç metre bölü saniye de sol tarafa doğru. Bunu artık suya göre hızı eklemiyoruz. Bu arkadaş N M arasını nasıl alacak? Yani N M mesafesini bunun için yazacak olursak o doğrultudaki, doğrultudaki hız bileşenine üç. Artık V A'yı eklemiyoruz buna çünkü bu yere göre hız. Buna dikkat edelim. O zaman T sürede varsın. üç çarpı T kadar bir mesafe kat etmiş olur. Peki diğeri de aynı sürede varmış. Aynı sürede diyor. Ama bu suya göre hız. Suya göre hıza bundan çıkarmam lazım. Çünkü zıt yönde. Yere göre hızı bulmam lazım. Buna, buna yani suya göre hıza hızdan biri çıkarırsam yere göre hız bulurum. Bu tarafa doğru olur bileşke. Ve T ile çarparsam da işte bu N M mesafesini bulmuş olurum. Peki T'ler giderse suya göre hızı ne olur motorun? dört metre bölü saniye olur. Yani dört bu tarafa giderse birden çıkardık üç olur. üç çarpı T sürede varır. E bu da zaten üç çarpı T sürede varmıştı. Evet, diğer bir sorumuz. Doğrusal yolda on metre bölü saniye sabit hızla hareket eden belediye otobüsündeki bir yolcu otobüsün arka tarafından orta kısmına doğru otobüse göre bir metre bölü saniye hız sabit hızla yürümektedir. Bu durumda yolcunun otobüse göre ve yere göre hızının büyüklüğünü bulun. Şimdi otobüsü çizelim. Şöyle bu otobüsümüz var. Yer bu olsun. Ne demiş? Doğrusal yolda on metre bölü saniye sabit hızla hareket eden belediye otobüsü. Şimdi şu tarafa doğru mesela on metre bölü saniye hızla gitsin. Bir yolcu da otobüsün arka tarafından ön kısmına, orta kısmına daha doğrusu şöyle ortasını belirleyelim. Şurada da yolcu olsun. Bu şekilde hareket ediyor. Nasılmış? Bir met otobüse göre bir metre bölü saniye sabit hızla. Bu zaten otobüste değil mi? Otobüste. O zaman otobüse göre bir metre bölü saniye sabit hızla gittiğine göre bu şekilde gitmiş. Ee, arkadan ortaya doğru. Şimdi yolcunun otobüse göre hızı. E, yolcu zaten otobüste. E, hızını da yazdık. Demek ki sağa doğru bir metre bölü saniyeymiş otobüse göre hızı. E, yere göre hızıysa ikisinin bileşik hareket söz konusu. İkisinin bileşkesi ne olacak? Yer ve altındakiler yok oluyordu. Diğer kalanları topluyorduk. onla biri ekledik. Sağa doğru ne olur? on bir metre bölü saniye bulmuş oluruz. Dördüncü soru. Durgun sudaki hızının büyüklüğü üç metre bölü saniye olan bir yüzücü, akıntı hızının artı x yönünde iki metre bölü saniye olduğu bir nehirde yüzmektedir. Şimdi şöyle şekli çizelim.
Sudaki hızı, suya göre hızını vermiş. üç metre bölü saniye. Yani şöyle bir hızımız söz konusu. Akıntı hızı artı x yönünde iki metre bölü saniyeymiş. Yani şu tarafa doğru akıntının hızını iki metre bölü saniye alalım. Şimdi demiş ki tabi suya göre hızının bileşeni sağa doğru çizdim ama burada akıntıya aynı yönde veya zıt yönde olduğunu söylüyor. Mesela akıntıyla aynı yönde şu anda çizim A şıkkı gibi oldu. Akıntıyla aynı yönde yürür, e, yüzerse ne olur? Yere göre hızını sormuş. Yer burası olduğuna göre ne oluyordu? İkisini bileşkesi oldu. Sağa doğru beş metre bölü saniye bulmuş oluruz. Zıt yönde olsaydı, yani şöyle olsaydı, buna V bir diyelim, şuna V iki diyelim. Bu şekilde olsa bu kez ikisinin bileşkesini bulacağız yine. Bağıl hız sağ, sola doğru bir metre bölü saniye ol-, olurdu. Yerden bakan bir gözlemcinin yüzücüyü durgun hale görmesi için, durgun halde görmesi için yüzücünün akıntıya göre hangi yönde ve kaç metre bölü saniye, e, büyüklüğünde hızla yüzmesi gerekirdi. Şimdi e, durgun görmesini istemiş. Yani hızımı durgun görmesi için yerden bakan bir gözlemcinin yüzücüyü durgun halde görmesi için. Şimdi yüzücüyü durgun halde görmesi için akıntıya göre hangi yönde gitmesi lazım? Şimdi mesela durgun olduğunu düşünelim. Yani şu, şu anda durgun. E, durgun ama ne yapacak? Akıntıyla sürüklenecek. Yani bu tarafa doğru iki metre bölü saniye hızla gidecek. Peki yere göre bunun sıfır olması için, yani yerdekine göre durgun olması için o zaman ne yapması lazım? Buna ters yönde iki metre bölü saniye gitmesi lazım. Akıntı hızı çünkü sağa doğru iki metre bölü saniye. E ben e, bu yüzücüyü durgun görmemi istemiş benden. E, durgun görmesi için yerde e, bakan gözlemciye göre bileşik hızının sıfır olması lazım. O zaman akıntıya ters yönde iki metre bölü saniye hızla gitmesi gerekir. Peki beşinci soru. Durgun sudaki hızı üç metre bölü saniye olan bir motor, akıntı hızının bir metre bölü saniye olduğu nehirde karşı kıyıya dik olarak harekete başlamış. Karşı kıyıya da ulaşmış. Şimdi şöyle bir nehrimiz olsun. Bu nehre dik doğrultuda şöyle harekete başlamış. Ee, sudaki hızı üç metre bölü saniyeymiş. Suya göre hızı bu. bir metre bölü saniye akıntı hızı olsun. Mesela sağa doğru seçelim bunu. Bu şekilde gidiyor. Motorun yere göre hızının büyüklüğü neydi? Suya göre hızı, akıntı hızını ekliyorduk. bir metre bölü saniye ekledik. Yere göre hızı ne olur? Pisagor'dan bulabiliriz bunu. İşte kök içerisinde üçün karesi dokuz, birin karesi on. Ne oldu? Kök on metre bölü saniye bulmuş olduk.
Nehrin genişliği otuz metreymiş. Yani şuradan şuraya otuz metre alın demiş. Motor kaç saniyede karşı kıyıya varır? Suya göre hızın dik bileşeni zaten diktir bu. O zaman otuz eşittir üç çarpı t'den on saniyede varmış olur. Karşı kıyıya ulaştığında akıntı motoru kaç metre sürüklemiş olur? Şimdi karşı kıyıya burada ulaşması lazımdı. Ama nerede ulaştı? Akıntıdan dolayı şu noktada ulaştı. Peki buradan buraya sürükleyen hız nedir burada? Buradan hareket eden hız bir metre bölü saniye. Dolayısıyla K L mesafesini istemiş. bir çarpı on saniyede varmış. on metre sürüklenmiş olur. K'ya gitmesi lazım da L'ye gitmiş. K'dan L'ye on metre sürüklenmiş. Altıncı soru. altmış kilometre bölü saatlik hızla artı x yönünde giden trende durmakta olan bir yolcu varmış. Şunu tren kabul edelim. Şu tren olsun. altmış kilometre bölü saat hızla artı x yönünde giden bir trenmiş bu. altmış kilometre bölü saat. Trende durmakta olan bir yolcu. Burada duran bir yolcu varmış. E eşittir sıfır. Trenden dışarıya baktığında bir arabanın kırk kilometre bölü saatlik hızla eksi x yönünde gittiğini görmektedir. Şimdi bu arkadaş trenden dışarıya bakıp arabanın eksi x yönünde gittiğini görmüş. Yani şöyle bir arabamız olsun yine. Eksi x yönünde kırk kilometre bölü saat hızla gitmiş. Arabanın yere göre hızı nedir demiş. Şimdi yolcu burada ama araba yerde. O zaman bunların birbirleriyle kıyaslama bilmemiz için yere göre hızını bilmem lazım. Yani bu arkadaş yere göre hızla kırk görmüş. Yani bunu yere göre hızla bağıl hız oluyor aslında bu. Bu tarafa işte bu arabanın yolcuya göre hızıdır. Sola doğru kırk. Peki o zaman bunu gözlemleyebilmesi için bunun yere göre hızı lazım yolcunun. E, yolcu durgun olduğuna göre yere göre hızı ne olur? Yani bu gözlemci ise ne yapacak? Bileşik hareketten altmış kilometre bölü saat sağa doğru gitmiş gibi görünür. Peki gözlemci bu. Gözlemciye şunu ekledim, bunun hızını eklediğim zaman, yani arabanın yere göre hızını eklediğim zaman sola doğru kırk bulmam lazım. Çünkü bağıl hız bu. Şimdi gözlemciyi ters çevirdim. kırk. Buna neyi ekleyeyim ki sola doğru kırk olsun? Buna sağa doğru yirmi eklersem yirmi kilometre bölü saat veya metre bölü saniye. Tabi bu kilometre bölü saat cinsinden bulacağız biz bunu.
E, ne oldu? yirmi kilometre bölü saat e, bu tarafa doğru dersem sola doğru kırk kilometre bölü saati bulmuş olurum. Demek ki arabanın yere göre hızı sağa doğru yirmi kilometre bölü saatmiş. Tabi bunu metre bölü saniye çevirirsek bin metre üç bin altı yüz saniye olduğunu biliyoruz. Şunlar sadeleşti. Ee, ikiye böldük on, ikiye böldük on sekiz. İşte ikiye bölersek beş olur, dokuz olur. Buradan ne olur? elli bölü dokuz metre bölü saniye bulmuş oluruz. Evet, yedinci sorumuza bakalım. Ee, Doğu batı doğrultusunda sabit hızla hareket eden K L M araçlarından K'nın yere göre hızı batı yönünde V büyüklüğündeymiş. Onu hemen çizelim. üç tane aracımız var. Şöyle sığdırmalar çalışalım. K batı yönünde V kadarmış. Peki L aracındaki gözlemci, burada gözlemci ne? L. Ee, K'nın iki V hızın büyüklüğünde hızla doğuya gittiğini gözlemlemiş. Şimdi L o zaman ne olur sizce? Şimdi buna baktığım zaman L'yi ters çevirip V'ye yani K'ya eklersem doğuya doğru iki V çıkması lazım. Bağıl hız çünkü bu. Yani K'nın L'ye göre hızı bu. Doğu yönünde. O zaman L'yi ters çevirirsem ne yapması lazım? Yani şu tarafa doğru mesela üç V alırsam L'yi ters çevirdim üç V sağa doğru V ile V'ye ekledim buna. Doğu yönünde iki V çıktı. Demek ki sola doğru e, üç V kadarmış yere göre hızı. M aracındaki gözlemci de L'nin iki V hızındaki büyük, iki V büyüklüğündeki hızla batıya doğru gittiğini gözlemlemiş. O zaman onu da bulalım. Şimdi bu kez gözlemci M, yani M'yi ters çevirip L'ye ekleyeceğim. Ve batıya doğru iki V çıkması lazım. Şimdi M'yi ters çevirip L'ye eklersem batıya iki V çıkacaksa, yani bu tarafa doğru iki V çıkacaksa o zaman ne yapmam lazım? M gözlemci burada. E, M'yi şu tarafa doğru beş V kabul etsem mesela. M'yi ters çevirdim. Böyle L'ye ekledim. Batı yönünde ne yaptı bu? E, doğu yönünde iki V çıktı. Demek ki ters tarafa yapabilmişim. Şöyle yapalım. Sağa doğru ne olacak? Ee, sağa doğru şöyle e, sola doğru V seçersem ne yapar bu? M'yi ters çevirdim. V oldu. Bu taraf üç V. İkisinin bileşkesi batı yönünde iki V olmuş oldu. Bu şekilde bulmuş olduk. Peki buna göre K aracındaki gözlemci, şu yukarıdakini yanlış yazdım, onu siliyorum. Doğrusu bu.
K aracındaki gözlemci M'ye bakarak kendini e, hızı için ne söyle? Şimdi K'daki gözlemci M'ye bakarak oradan kendini gözlemliyor. Yani gözlemci burada M oldu. Şimdi M'yi ters çevirip K'ya eklemem lazım. M'yi ters çevirdim. K'ya ekledim, ne oldu? sıfır. Demek ki durgun olarak e, gözlemlermiş. Peki devam edelim. Rüzgarsız hava şartlarında seksen kilometre bölü saat büyüklüğündeki hızla giden bir yangın söndürme uçağı kuzeye doğru gitmekteymiş. Yani şöyle çizelim. Şöyle seksen kilometre bölü saat hızla kuzeye doğru gidiyormuş bu uçak. Bu esnada uçak altmış kilometre bölü saat büyüklüğündeki hızla doğu yönünde esen bir fırtına yakalanmış. Şimdi e, bu böyle gidiyordu ama fırtınada neymiş? altmış kilometre bölü saat imiş. İşte e, hangi yönde? Doğu yönündeymiş. Uçağın fırtına içerisinde kaldığı süre boyunca yere göre hızı ne olacak? E tabii ki bunların bileşkesi olacak. sekseni bu tarafa alalım. altmış bu taraftan. Ne oldu? İkisinin bileşkesi yönünde yere göre hızda, yani bileşke, bileşik hız bu. altı sekiz on üçgeninden yüz kilometre bölü saat kuzey doğu yönünde, kuzey ile doğu arasında gitmiş olur. Dokuzuncu sorumuz. Böyle bir soru çözmüştük. Doğuya doğru hareket eden K aracındaki gözlemci L'yi nasıl görür demiş. Yani buradaki gözlemcimiz K. Buna göre e, K'yı ters çevirip L'ye eklememiz lazım. Peki araçlar hangi yönde gidiyor? K ve L'yi şöyle çizelim. Hızlarını bulalım. Bir kez bu artı yönde sabit hızlı. Bu da ne yapıyor? Sıfırdan eksi ona gitmiş. Eksi yönde sabit hızlı hareketin grafikleri. Grafiğin eğimi bize neyi veriyordu? Konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyordu. yirmi bölü beşten burası yirmi, burası beş. Ne oldu? dört metre bölü saniye sağa doğru dört metre bölü saniye hızla gidiyor. Peki eksi yönde gidecek bu arkadaş. Bu da on bölü ondan bir metre bölü saniye ters yönde. bir metre bölü saniye sola doğru gitmiş oldu. Peki K gözlemciydi. K'yı ters çevirdim. dört. Bir de bu tarafa vardı. Sola doğru ne görür? beş metre bölü saniye hızla batı yönünde gitmiş gibi görür. onuncu soru. Bu da son sorumuzmuş. Akıntı hızının sabit olduğu nehirde K noktasından şekildeki gibi V hızıyla e, L noktasına doğru harekete başlayan kayık M noktasında karşı kıyıya varmış. Demek ki suya göre hızıymış bu. E, akıntı hızı da sağa doğruymuş demek ki. Yani şunun Ee, şöyle şu noktada varmasını istiyorum. E, bu noktada varması için suya göre akıntı hızının böyle olması lazım. Bu da suya göre hız, yere göre hızı böyle bulacağım ki arkadaş buradan karşı kıyıya varsın. Akıntı hızı daha küçük olsaydı kayığın karşı kıyıya ulaşma süresine akıntı hızının bir etkisi yoktu. Ne, neyin etkisi vardı? Şunun düşey bileşeni, yani şu hız değişmediği sürece zaten düşey hız bileşeni de değişmez. Yani buna V, Y bileşeni diyelim bunun. E, D mesafe de değişmiyor. O zaman Y bileşeni çarpı T demiştik. Bunlar değişmezse mesafede değişmez. L noktasına olan uzaklığı nasıl değişir? E, akıntı hızını küçülttün. Yani şu kadarlık yaptım mesela. E, yere göre hızım artık bu oldu. Şöyle bir noktada çıktı. Yani M'nin solunda bir noktada e, karşı kıyıya varmış olur. L noktasına olan uzaklığı da azalmış olur tabii ki. Bu kadardı. Şimdi bu kadar. L noktasına olan uzaklığı azalmıştır. Evet, bu konuyla ilgili bölüm sonu soruları bu şekilde gençler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.